Hepinize selam arkadaşlar. Bugün dev markette tek renk challenge çekeceğiz.
Evet.
Evet. Şimdi hangi rengi seçiyorsun sen?
Ben sarıyı seçiyorum.
Sarı.
Abim de yeşil.
Tamam.
Yeşil mi?
Hadi ilerleyelim.
Yeşil olsun.
Bunları alsam.
Yiyecek şeyler mi alsak acaba? Deterjan ne yapacaksın? <laughs> Oh, ne? Ha kesinlikle hayır. Gel. Gel anne. <laughs> Sıla senin rengin neydi?
Sarı. Çay alayım mı?
Sarı. Çay mı olur? Çayı çok severim. Aa, abin yeşil bir şeyler buldu. Gel bakalım. Kürşat ne buldun?
Ben bir tane üstü alıyorum mangolu.
Okey. Sıla sen?
Bana yok. Ee,
Sarı bir şey yok ki.
Var.
limonata var.
Aha.
Buradan litre.
Yeşil. Burası içecek yeri.
Öyle önünüze gelen her şeyi almak yok. Sayılı şeyler. Okey tamam. Bence burada hep içecekler var.
Evet.
Abur cubur reyonuna gidelim arkadaşlar. Başla. Sıla. Sıla burada hiç, hiç abur cubur yok, fark ettin mi?
En sonunda galiba.
Şöyle girelim gelin. Gelin neredesiniz? Geçin öne, sizi göremiyorum.
Her şey yeşil ama.
Her şey yeşil. Bunlardan alabilirsin.
Keşke yeşili ben seçseydim.
Ha, hane harcı.
Pane harcı, köfte harcı.
Evet.
Ne yapacağım ama?
Seçtiğimiz renkte zorlanıyoruz arkadaşlar. Her şey yeşil ama hepsi yemeklik Kürşat.
Abur cubur bulmamız lazım.
Abur cubur bulmamız lazım. Bu market çok büyük. Sıla ne buldun? Sıla.
Ben de cips aldım.
Kürşat ne aldın?
Ben de
Kürşat.
Bir tane Lay's aldım.
cips aldım. Ben de Lay's aldım.
Evet. Devam ediyoruz. Çok şey almak yok. Sınırlı. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Ne aldın?
Çok iyi.
Yeşil.
Aa, bana kalmamış.
Bakayım sen de boş kutuyu al Sıla.
<laughs>
<laughs>
Olsun, ben de bunu alırım.
Bakayım. O da olur, al.
Aha.
Sepet mi alsaydık?
Başka çikolatalar şart.
Her şey hemen karar vermeyin. Bence bir gezip bakalım, çok büyük market. Daha, daha değişik yiyecekler bulabiliriz.
Hadi bakalım.
Telefonumu tutar mısın anne?
Sıla'ya yazık. Çünkü her şey yeşil. O ne?
Alman çikolatası.
Bakın çikolata buldum.
Bakayım.
Çok güzel.
Hmm.
Nesquik. Sıla kaç tane, kaç parça oldu?
Ee, bir, iki, üç, dört parça.
Dört. Tamam gel.
Annesi.
Hmm.
Kraks.
Sepet alalım, ben taşıyamıyorum.
Evde çok çubuk vardı Kürşat ama sen bilin. O ne?
Neyse.
Sınırlı yiyecekler bulduk.
Ronaldo'yu takip ediyoruz arkadaşlar. Var mı?
Buraya gideceğiz. Şura kaldı.
Sıla kayıp. Sen ne buldun?
Hatta dur.
Ne aldın?
Ben meyve alayım abi.
Harika. Kürşat, Sıla. Alışverişinizi tamamladınız mı?
Tamam da başka da bir şey yok zaten.
Bakayım. Yeşil. Bakayım Sıla.
Sayın misafirlerimiz, mağazamız kapanacağından dolayı alışverişlerinizi tamamlayıp kasalara yönelmenizi rica eder.
Evet, harika oldu. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.